E, ismini söyler misiniz? Adınız, soyadınız.
Şener Eruygur.
Evet, Mehmet Şener Er Eruygur.
Yok.
Baba adı?
Bilmiyorum ben.
Evet, anne adı?
Onu da bilmiyorum ben.
Doğum tarihinizi hatırlıyor musunuz?
Onu da hatırlayamıyorum.
Nerede doğduğunuzu hatırlıyor musunuz? Memleketiniz neresi?
Bazen Isparta geliyor aklıma, bazen Erzurum.
Erzurum.
Hangisi olduğunu tam bilemiyorum.
Hatırlıyor musunuz? Muazzaf general olduğunuzu hatırlıyorsunuz değil mi?
Efendim?
Emekli general, emekli general olduğunuzu hatırlıyorsunuz. Emekli general, muazzaf. Emekli general.
Abi ha.
Yani daha önce e, emekli oldunuz.
Ben hayır, bu, onları da hatırlayamıyorum.
Nereden emekli olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Hatırlayamıyorsunuz.
Yalnız bir omuzlarımda buralarda bazı işaretler vardı.
Hmm. Oldun ha.
Ama bunu en iyi kızım bilir.
Evet.
Bu
Peki. Şimdi ben e, size soracağım. Şimdi e, bu iddianame hakkınızda dava açıldı. İddianameyi okuma şansı veyahut da içeriğinde hakkında bilgi alma şansınız oldu mu? Yani hangi suçlardan suçlandığınızı biliyor musunuz?
bile, bilemiyorum.
Size okumuş olabilir, konusu anlatılmış olabilir.
Hiçbirisini, hiçbirisini bilemiyorum.
Evet. İddianameyi okumadığınızı söylediniz. İddianame size veya ailenize veya avukatınıza tebliğ edildi mi? Gönderildi mi? Haberiniz var mı?
Bunları da bilemiyorum.
Haberiniz yok.
Bunları kızım burada, o bilir.
Avukatınız, kızınız da bilir. Peki.
Evet.
Avukatınız var. Ee, şimdi e, bir söz vereceğim.
Kızım var burada. Evet.
Tamam. Bir söz vereceğim size. Ee, şimdi hakkınıza e, isterseniz susma hakkınızı kullanabilirsiniz. Konuşmayabilirsiniz. Beyanda bulunmayabilirsiniz. O hakkınız var kanunen. Ancak beyanda bulunup e, bizden e, hem savunmanızı yaparak hem de lehinize olan hususlarda araştırma yapılmasını isteyebilirsiniz. Delil toplama talebiniz olursa biz bunları da değerlendiririz. E, vermiş olduğunuz kimliğini, kimliği kayıtlara bakarak doğru olduğunu kabul ediyoruz. Ve e, Fenerbahçe Ordu Evi'nde değil mi yeriniz, oturduğunuz adres?
Deniz kıyısında bir yerdeyiz ama karşımızda bir arkadaşlarımız da var.
Evet, deniz kıyısında dediniz ona da. Evet.
Ama nerede olduğunu bilemiyorum.
Peki. Ben size iddianame kısaca okuyacağım. Avukatınızı hakkı vereceğim. Biraz önce söyledim. Ben kısaca açıklama yapayım. Savunma yapacak mısınız?
Kızım bu ne bu?
Evet. Evet. Ee, sanık müdafi avukat Filiz Esen'e soruldu. Buyurun.
Sayın Başkanım, evet benim, kızım dediği benim.
Kız, kızım dediği sizsiniz değil mi?
Adımın da Ayça olduğunu düşünüyor. Hala adımı da öğretebilmiş değiliz.
Evet.
Avukat Filiz Esen, Şener Eruygur müdafi. Ee, Sayın Başkanım, defalarca ifade ettik ama ne yazık ki karşımıza muhatap da bulamıyoruz.
Evet.
Müvekkilim hiçbir şekilde ifade veremez. Hukuken, fiilen ve insanen hiçbir şekilde ifade vermesi mümkün değil. Bizim de buna muvaffakat etmemiz mümkün değil.
Evet.
Beynindeki organik e, beyin sendromu bozukluğu kalıcı efendim, sekel mahiyette. Daha önemlisi her iki beyninde olduğu için hasar iyileşmesi artık mümkün değil.
Evet.
Demans her geçen gün ilerleyecek. Bundan sonra daha da gerilemeye gidecek.
Evet.
Yani bunun e, dosyasına bakan, M R'larını inceleyen bütün hekimler bu konuda hemfikir, bu konuda tartışma dahi yok.
Evet.
Müvekkilim şu anda yedi yaşında okuma yazma bilmeyen bir çocuk statüsünde.
Bu hangi gerekçeyle, bunu nereden söylüyorsunuz? Bunu yedi yaşta.
Efendim geçirdiği beyin ameliyatı sağlık dosyası sabit.
Yani bu sağlık e, raporunda mı yazıyor yedi yaş diye?
Hepsinde yazıyor efendim. Hepsinin M R'larında görünüyor. Hep, hepsinin efendim M R'larını göstereceğiniz herhangi bir beyin cerrahı doktor bunu size rahatlıkla söyleyebilecektir, nörolog.
yedi yaş diye.
Bütün testlerini yaptırmanızı biz sizden talep ettik. Adli tıbbı biz size sevk edin diye bundan yıllar önce talep ettik.
Evet.
Adli tıbbın verdiği cevap doğru ve yeterli bir cevap değil. Müvekkilimi muayene dahi etmediler. Adli tıp evrak üzerinden dosyası dahi incelenmeden bir yazı gönderdi buraya. Müvekkilimin sağlığı şu anda dahi ciddi tehlike altında. Buna artık bir son verilmesini biz talep ediyoruz.
Evet.
Biz buraya Siz gerçekten heyetin görüşü bizim için çok önemli. Adli tıp raporundan çok daha önemli.
Peki. Peki.
Kendisini birebir görmeniz için buraya getirdik.
Peki.
İstediğiniz kadar sağlık durumunu tespit için soru da sorabilirsiniz ama ifade aşamasına ifade aşamasına geçemezsiniz efendim.
Evet, zaten onu yapacağız şu anda. Tamam.
Müvekkilimin okuma yazması bundan sonra da hiçbir zaman hatırlamayacak.
Evet. Tamam, ben e, hem bununla ilgili bilirkişi raporunu okuyacağım, hem de bununla ilgili dediğiniz gibi sorularımız olacak. Ondan sonra e, savunmaya geçip geçmeyeceğimizi soracağız.
Sağlık durumuyla ilgili tabii buyurun istediğiniz kadar sorun ama ifade vermesine hiçbir şekilde muvaffakat etmiyoruz efendim.
Buyurun. Buyurun.
Mümkün değil fiilen.
Buyurun.
Tabii bizim şu anda e, sizi duruşmaya çağırmamızın ve ifade almaya çalışmamızın esas sebeplerinden bir tanesi de hakkınızda düzenlenen psikiyatri raporu. Öncelikle durumunuzun sonuç kısmını okuyarak buraya döneyim. Diyor ki Mehmet Şener Eruygur'un halihazır durumu itibariyle duruşmalara katılmasına engel teşkil edecek tıbbi bulgu tespit edilemediği ancak kişinin sağlık durumunda değişiklik olabileceği ve bu durumda yeniden değerlendirme yapılması gerektiği diyor. Tedavisi ve poliklinik kontrolünün sağlanması uygundur demiş. Şimdi hakkınızda düzenlenen psikiyatri raporu şu şekilde. O kısımları okuyorum. Hasta hala son dönemdeki yaşadığı olayları hatırlamadığını, eski olayları hatırladığını, eski olayları hatırlıyor musunuz? Hangi olayları hatırlıyorsunuz?
Çocukluğumdan bazı şeyler var ama ayrıntısı yok.
Aklınıza geliyor mu onlar? Yani ne, böyle hayal gibi mi geçiyorsa konu olarak hatırlıyor musunuz?
Yani doğduğum, oynadığım zaman bazı şeyleri hatırlıyorum ama her şey değil.
Onları hatırlıyorsunuz. Peki. Devam ediyorum. Daha sonra Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nden alınmış bir rapordan bahsediliyor. Buraya okuyayım.
Desen, e, kayda girsin istiyorum efendim, söyleyeceklerim önemli.
Tabii.
Bu okuduklarınızın hepsi yaklaşık bir sene önceki tetkikler. Hafif, o, orta seviyedeki bozulmalar şu anda hepsi ileri seviyeye gelmiş durumda.
E, avukat hanım isterseniz biz rapor okuduğumuzda ortaya çıksın. Siz bir bize kanaat oluşturacak cümleler söyleyin.
Efendim orada yazmıyor, raporda yazmıyor, o yüzden söylüyorum.
Ama e, avukat hanım.
Hepsi eksik, ben tamamlanması için size yazı verdim. Siz kabul ettiniz tamamlanmasını. Nörolojik ve psikiyatrik muayeneleri yenilensin diye.
Ama biz sabredin. Üç sayfa var. Bir okuyalım ondan sonra okuyalım.
Peki efendim, yapılmadı çünkü biliyorum.
Okuyalım. Heyecan, heyecanlısınız fark ediyorum. Ben fark Tamam.
Şu anda ileri seviyeye geçti. O, o pozisyonundan daha ileri seviyeye geçti.
Bir okuyalım. Okuyalım. Zaten siz belki sizin söyledikleriniz söylenecek burada.
Peki efendim, önemli kayda girsin istedim sadece.
Oldu. Peki, peki. Eşinizden alınan bilgiye göre demişler. iki bin sekiz yılında düşme sonucunda beyin kanaması geçirdi ve ameliyat oldu. Sonrasında nesneleri isimlendirmede sorun yaşadı. Halen torunların ismini hatırlamakta zorlandı. Yakın çevresindeki insanların isimlerini hatırlayamadı. Bunlara bağlı zaman zaman duygusal tepkiler gösterdiği ifade edilmektedir. Tanı demiş. E, kafa travması sonrası gelişen bilişsel bozulma artı depresif bozukluk. Remisyonda sonuç. Hastanın önceki bulgulara dikkate alındığında mevcut psikopatolojisinin olumlu yönde geliştiği, değiştiği ancak özellikle dikkat, bellek ve genel bilişsel işlevlerdeki bozulmalar, bozulmanın hafif düzeyde devam ettiği anlaşılmaktadır diye kayıt konulmuş. Evet, sonuç demiş. Sonuç kısmı biraz önce okumuştum, tekrar okuyayım. E, Kemalettin oğlu bin dokuz yüz kırk kırk bir doğumlu Mehmet Şener Eruygur'un halihazır durumu itibariyle duruşmalara katılmasına engel teşkil edecek tıbbi bulgu tespit edilemediği ancak kişinin sağlık durumunda değişiklik olabileceği ve bu durumda yeniden değerlendirme yapılması gerektiği tedavisi poliklinik kontrollerinin sağlanmasına uygun olduğu oy birliğiyle mütalaa olunur demiş. Evet, e, Şener Bey, e, raporu okudum. Anlayabildiniz mi rapor içeriğini? Anlayamadınız. Yani e, doktorların genel olarak genel olarak hakkınızda söyledikleri, yani e, onlarla göz kontağı kurmanı, kurdu, kurduğunuzu, düşünce e, sürecinin hafif yavaşladığını söylüyor. Süreci yavaşlamış diyor. Bilişsel yetileri açık diyor. Yani kendine bakımı iyi, iyi davranışları ve psikomotor aktiviteleri normal, muayene istekli, göz kontağı kuruyor. Duygu, du, durum, not normal, duygulanım uygun demiş. Yani e, siz e, meydana gelen olaylar, suçlamalarla ilgili olarak hatırladığınız, söyleyebileceğiniz hususlar var mı? Hatırlayabiliyor musunuz? Yani daha önce yaptığınız görevleri hatırlayabiliyor musunuz?
Ben işte kızım, kızım.
Hangi görevleri yaptınız?
Onların hiçbirisini hatırlayamıyorum.
Yani işte general olduğunuzu, görev yaptığınızı, nerelerde görev yaptığınızı.
Bunların hiçbirisini hatırlayamıyorum. Giderek de hatırlamama durumu biraz daha artıyor efendim.
Artıyor. Artıyor. Emekli olduktan sonra görev yaptığınız yerleri hatırlayabiliyor musunuz?
Hayır.
Söylemiyorlar mı akrabalarınızdan, eşinizden şu işleri yaptım, bu işleri yaptım diye söylüyorlar mı?
Hayır, hayır. Bunlar benim en çok işte benimle ilgilenen eşim.
Onları anlattıkça hatırlıyor musunuz böyle?
Eşim devamlı benim iyileşmem için elinden gelen bütün fedakarlığı yapıyor.
Evet. Aktarılan fiziksel ve ruhsal durum dikkate alınarak ve uygun kanunda cevaz verdiği gözetilerek müvekkilimin duruşmaya getirilmek için karar ve uygulamanın dosya üzerinden gerçekleşmesini talep etmiş. Biz de kendisine de bahsettik. Cumhuriyet Savcılığının mütalasını aldığımızı söyledik. Duruşmada görecek, görerek bu raporlar karşısında değerlendirme yapmak istediğimizi söyledik. Size duruşmaya bu sebeple çağırdık.
Evet. Avukat hanım, talep ek olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Efendim, dilekçemize zaten aynı şekilde tekrar katılıyorum. Müvekkilimin durumu her geçen günde kötüleşmeye devam edecek.
Evet.
Ailesinde aynı hastalığı geçiren herkesin yaşadığı her şeyi birebir biz de yaşıyoruz.
Evet.
En önemlisi hani yürüyebiliyor, biz her yerde görüyoruz, gidiyor diyor bazı basın mensubu arkadaşlarımız. Burada varlar mı yoklar mı bilmiyorum. Yürümesinde bir problem yok, yürütebiliyoruz. Koluna girmemizin nedeni yön tayini yapamıyor efendim. O yüzden koluna girip çıkartıyoruz. Kapı, yön, algılama kısmı eksik olduğu için koluna girip çıkartmamız bir rol vesaire herhangi bir şey değil. Burada da öyle değerlendirdiklerini düşünüyorum hala daha. Yön tayini yapamadığı için, ilk görüşte kimlik e, kavraması yapamadığı için başka bir yere gitmesin, başkalarıyla muhatap olmasın diye koluna girip buradan çıkartıyoruz ve sokuyoruz. Yanlış anlaşılmamasın, bunu da tekrar söylemek istiyorum. Müvekkilimin hiçbir şekilde ifadesinin alınabilmesi mümkün değil diyoruz. Çünkü okuma yazması hiçbir zaman geri gelmeyecek efendim. Hiçbir şekilde. Beyninin her iki tarafı da hasarlı olduğu için hani diyeceksiniz okuma yazması olmayan insanın ceza ehliyeti yok mu?
Evet, kusura bakmayın.
Normal bir okuma yazması bilmeyen insanın olabilir ama müvekkilim üç yabancı dil bilen, her hafta en az üç dört kitap bitiren, entelektüel düzeyi çok yüksek bir insandı. Sağlığında ben e, o şerefe naildim, o zaman da avukatıydım. iki bin beş yılından beri avukatıyım. İnanılmaz derece entelektüel düzeyi yüksek bir insandı. Şu anda karşınızda bu şekilde oturup basit komutlara cevap verebiliyor, göz teması kurabiliyor, algısı açık gibi kısmen görülebiliyorsa entelektüel düzeyinin yüksekliğinden bu halde. Bu ameliyatı geçiren, bu travmaları yaşayan hastaların pek çoğu bırakın konuşmayı,
Talebimizi tekrar edelim.
efendim bunların açıklanmasını istiyoruz çünkü bilinmiyor.
Evet.
Herkes kendisi bir şey.
Yani talebiniz, dilekçenizdeki talepleriniz mi?
Dilekçemizdeki talebimizi aynen tekrar ediyoruz. Müvekkilimizin yargılanma ehliyeti yoktur efendim. Duruşmalardan variste tutulmasını talep ediyoruz.
Buyurun. Buyurunuz. İdare makamından soruldu.
Cumhuriyet Savcısı Mehmet Murat Alkuş. Ee, Sanık Mehmet Şener Eruygur müdafi Avukat Filiz Esen tarafından sunulan yirmi altı iki bin on iki tarih, e, havale tarihli dilekçedeki talepleri konusunda daha önce vermiş olduğumuz mütalamızın esas alınmasını, sanığın C M K yetmiş dört maddesi uyarınca gözlem altına alınması talebi konusunda ise Adli Tıp Kurumu'nun mahkemeye ulaşan yakın tarihli nöroloji, yakın tarihli olan nöroloji ile ruh sağlığı ve hastalığı uzmanlarının da iştirak ettiği ve oy birliği ile verilen sanık hakkındaki raporunun yeterli tıbbi ve hukuki açıklıkta bulunduğu, sanığın C M K yetmiş dört maddesi uyarınca gözlem altına alınmasına gerek bulunup bulunmadığına karar verilmesi için resmi bilirkişilik kurumu olan Adli Tıp Kurumu'nun bu raporu dışında başka bir uzman görüşü aranmasına ihtiyaç bulunmadığı anlaşıldığından talebinin reddine karar verilmesini kamu adına mütalaa ediyoruz.
Evet. Duruşma kısa bir ara verildi.